Domatesin genetiğiyle oynanmış. Mısır artık mısır değilmiş ve yediğimiz her lokma aslında bizi yavaşça zehirliyormuş. Bu cümleleri daha önce duymuş olabilirsin. Ama dur bir saniye. Gerçekten yediğimiz G D O'lu ürünler zararlı mı, yoksa bu sadece büyük bir şehir efsanesi mi? G D O yani genetiği değiştirilmiş organizma, laboratuvar ortamında başka bir canlının geninin eklenmesiyle özellik kazandırılmış ürün demek. Mesela mısıra bir bakteri geni ekleniyor ve artık tarlaya dadanan böcekler bu mısıra yaklaşamıyor. Bu sihir değil, bu biyoteknoloji. Ama bazıları bunu şeytan işi sanıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Amerikan Tıp Derneği, F D A ve daha nice bilim kurumu G D O'larla ilgili binlerce çalışma yaptı. Ve hepsi tek bir şey söylüyor. Şu ana kadar piyasadaki G D O'ların insan sağlığına zarar verdiğine dair hiçbir kanıt yok. G D O'lu ürün yemek, normal ürün yemekten daha tehlikeli değil. Alerji riski mi? Geleneksel gıdalarla aynı. Kanser riski mi? Yok öyle bir veri. Ama bazı küçük riskler de var. Mesela antibiyotik direnç genleri bazı bakteri türleriyle etkileşime girebilir. Bu yüzden her G D O piyasaya çıkmadan önce toksisite, alerji ve gen aktarımı gibi testlerden geçiyor. Yani öyle kafana göre genetiğini değiştirip markete süremiyorsun. Şimdi gelelim eğlenceli kısma. Komplo teorileri. Kimine göre G D O'lar dünya nüfusunu azaltmak için geliştirildi. Kimine göre büyük şirketler insanları kısırlaştırmak istiyor. Bazıları ise şöyle diyor. Bu tohumlar bizi zombi yapacak. Yok artık. Tabii ki bu teorilerin hiçbirinin bilimsel dayanağı yok. Ama kabul edelim. Bazılarının senaryosu Hollywood'u aratmıyor. G D O'lar birer genetik Frankenstein değil. Evet, teknoloji. Evet, dikkatli kullanılması gereken bir teknoloji. Ama şu ana kadar eldeki verilere göre G D O'lar zararlı değil. En azından elimizdeki bilimsel sonuçlar bunu gösteriyor. Yani elindeki mısır seni kontrol etmeyecek ama bilgi seni korur. Bilgi güçtür. Bilim aydınlatır. Hurafelerse sadece korku satar. Bir sonraki videoda başka bir efsaneyi daha birlikte çöpe atalım mı? Yorumlara yaz. Hangi hurafeyi çözmemizi istersin?